Hepinize merhaba arkadaşlar, ben B E R A T H A N. Bugün sizinle gördüğünüz bu evi için dekorasyon edeceğiz. Arkadaşlar bu evin videosu da gelecekti aslında ama bir takım nedenlerden dolayı bu evin videosu iptal oldu. Lütfen yorumlarda yazmayın. Cevap vermeyeceğim. Evin içini falan böyle kırık dökük yapmayacağım. Çünkü çok yeni bir ev. Bu ev eskisi gibi gözüktürmek istedim. O yüzden kırık dökük yaptım. Ama bu evi sade yapacağım. Benim tahminim, ya da tahmin söylemeyeyim. Ben aklımdan bir şeyler uydurayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar pencerenin önlerine bunları böyle koyacağım. Tamam mı? Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Aa, buna vazo koyulmuyor mu? Aha, yandık. Öyle. Yok. Hayır ya, keşke koysaydı. Nasılmış? Ne yapalım? Tamam. Tamam. Ben evin içini yapayım geleyim. Hatta dekorasyon edeyim geleyim. Arkadaşlar birinci katı bitirdim. Böyle 3 boyutlu halılar yaptım. Bu neydi şey? Kırmızı halıların altında ışık taşı var. Bundan. Burada da aynı. Üstte de böyle neydi şey? Adı neydi bunun? Fener koydum. Güzel oldu birinci kat. Doldurabildiğim kadar doldurdum. Sıra ikinci katta. Burayı da güzel yapmaya çalışacağım. Bu sefer 3 boyutlu halı falan yok maalesef. Bakın buradan bir vaza çıkarırız. O bütün her yeri ışıklandırır. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, üst katta bitti. Böyle bir yemek masası yaptım. Oturulabiliyor. Güzel.
Ben sevdim. Üstte de böyle bir şey yaptım. Bunun kapısı tam açılmış. Bu dolabın kapısı tam açılmış. Bu dolabın kapısı yarım açılmış. Buraya da içinde su olmayan bir kazan ve bir şalter koydum. Çeşmeye benzedi. Buraya da bir kuvars, üstüne de bir siyah halı. Bunu iki boyutlu yaptım. Çünkü üç boyutlu yaparsam tam yün bloğu gerekiyor. Bu yüzden de alttaki bu görüntüyü bozabilir. O yüzden böyle yapmadım. Buraya da bir vaza yaptım. Güzel oldu. Ha, bir de balkona iki tane böyle ışık attım. Sevdim. Güzel oldu bence. Sizin düşüncelerinizi yorumlarınıza bekliyorum. Buraya da son bir yol çekerek videomuzu bitirelim. Ben sevdim bu videoyu. Hem çok uzun olmadı. Tek sıkıntı bu evde çiçek olmadı. Onu yeni fark ettim. Evimizin yolunu da böyle çekelim. Karanlık olmasın böyle. Hı. Yaptım artık yapacağım kadar. Arkadaşlar ben gerçekte bu kadar güzel <laughs> böyle evler yapmıyorum. Sade düz gidiyorum. Ama artık YouTuber'lığa başladığım için böyle evler yapmak gereği duydum. Aslında güzel de oluyor ha. İyi ki böyle evler yapmaya başladım. Bence ilk başlangıca göre bayağı iyi evler yapıyorum. Başlangıca göre benden daha iyileri yapan da var. Mesela Doğukan Serin, BX kanalı. Onlar benden daha iyi yapıyor. Onların videolarını hep izliyorum. Diyorum keşke ben de yapabilsem. Yaptım bence. Güzel oldu ya. Videomuzu da burada bitirelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bye bye.